Olma.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Kaya.
Bugün sizlerle beraber ve Ali ile beraber Fortnite Lav'dan Kaçış oynuyoruz. Az önce video kaydı yaptım ve kayıt kendiliğinden bitti. O yüzden tekrardan başlattım. Biraz geç oldu ama olsun, sıkıntı yok. Lav'dan bakalım kaçabilecek miyiz? Ekipli normalde bu ama biz ekipten kimse girmediği için biz de giremedik. Ekipli. Değil mi? Mantıklı yani. Mantıklı bir sebep bence.
Kaya ben şunu al. Şunu da alabilirsen al. Bende bir tane yırtık balığı var.
Ay. Güzel.
Balon buldum. Şu tabancayı bırakayım. Okey.
İstersen sana bir 25'lik atarım. Şunu sen bir tut. Şunu da tut, şunu da tut.
Allah yanlış bastım ya.
Şunu şuradan da şöyle yaparız. Şunu. Oğlum sıfır noktası çok işimize yaramaz ki ya.
Olsun tamam.
Zırhım full değil değil mi? Şunları da gel bas.
Onlar ne?
Dur ben sana atayım.
Camdan atıver be ya. Kafama atma onu. Hadi. Diğerini de at. Uy.
Kendimi de attım. Ben de ye.
Ha ha ha.
Hayda, lav yükseliyor. Ekran. Ekran, sakin ol ekran. Şşş, hoz, höz, vah. Sakin ol. Oğlum benim pompalı mermim 8 tane.
Ya keşke kol da titreseydi.
Ne?
Keşke kol da titrese.
Keşke.
Tamam ben bir eve giriyorum. Loot'um berbat çünkü.
Benim de pompalı mermim 8 tane var. Yani kesinlikle ölürüm ben.
Gel atayım, 32 tane var bende. Çok kullanmıyorum zaten.
Bize de demiyor değil mi? Çakal ya, bize de demiyor.
Hı?
Bize de demiyor diyorum çakal.
Sus sen. Dedik ya.
Şimdi dedin lan.
Dedik ya.
Şimdi dedin oğlum. Burada 50'lik var. Ben onu alıyorum.
Şimdi diyemez miyim?
Şimdi diyemezsin abicim.
50. Benim sesim sana çok geç geliyor.
Benim de sesim sana çok geç geliyor.
Tabii sende yankı olmuyor.
Yani o yüzden rahatım.
Ya daha ne chest'isi var ya. Mat toplamaya bak ha.
Hayır ya.
Ne oldu?
Abi bir tane paraşüt kullandım. Biri kendi ayağına sıkmış.
Ne yaptın Kaya ya?
Oğlum ne yapayım ya? 9 tane kaldı ya.
Şunu alacağım mı?
Neyi? Bana gelip pompalı mermisi atar mısın?
Gel. Yanıma gel. Dun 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 dun. Ne yapıyorsun? İyi misin?
Kötüyüm. Onu atmazsam biraz daha kötü olacağım. Of, teşekkürler.
Buyur.
Abi benim taarruzum yok ki, ben ne yapacağım?
Ne demek? Taarruz mu? Ben bulurum şimdi bunu.
Bu arada matın arkadaşlar kendiliğinden yükselmesi çok iyi bir şey. Ama biz yine de kasalım.
Oyunun arkadaşlar. Mod kendi kendine yükseliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar Ali'nin de YouTube kanalı var artık. Ali de bir kanal açtı arkadaşlar.
Ne var?
Ali de bir kanal açtı.
Ha açtım ama da dur bir ya.
Arkadaşlar büyük ihtimal bu videoyu Ali kanal açtığında atacağım.
Konuşayım.
O yüzden açıklamada linki var. Gidip abone falan olmayın, boşverin. Ya da olun hadi. Ali'ye kıyamadım.
Arkadaşlarım lütfen abone olun bana da. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Bu kadar. Pompalıya gerek var mı ya?
Niye olmasın acaba Ali Beyciğim?
Çok yakın dövüşmeyiz bence. Çok yakın dövüşmeyiz bence.
Tabii canım. O olabilir ama bende taarruz yok. Bana taarruz bul Ali Bey.
AK var alt katta.
Şimdi mi söylenir o ya?
İstersen. Aa bu ne lan? Cüceyi göm. Ha.
Hani lan AK MK?
Oralar da var. Alt katta. Ya da diğer evlerde bilmiyorum.
Heh, buldum. Alt kat değil bu, üst kat. Aklına vurayım senin.
Neyse işte.
Taarruz mermim yok. 45 tane.
Hop. Zıpkın mı oynasam ya?
Zıpkını ne yapacaksın? Adam mı çekeceksin?
Biliyorsun zıpkın çok iyi oynuyorum.
Adam mı çekeceksin zıpkınla?
Olabilir belki. Hava düşürdü.
Bu arada lav demişken lav geliyor.
Zıpkın oynayacağım.
Oğlum bizim her gittiğimiz yere lav neden bu kadar geç geliyor? Var ya biz çok ballıyız ha.
Aynen.
Ama ben lavdan kaçmak istiyorum abi ya.
Ya işte Beni dinlediğin için pro oluyorsun. Gördün mü?
Seni dinlediğim için pro olmuyorum. Seni dinlediğim için ballı oluyorum. Benim şu anda odunum 999 fabi. Fabi fabi. Bir Kadir sözü der ki fabi.
Benimki 500, 600 olacak. 6 tane kaldı. Şu an videoda mıyız?
Oğlum sen paraşüt niye almıyorsun? Evet. Sen paraşüt niye almıyorsun? Şunu al.
Ya oğlum zıpkın oynayacağım. Zıpkın oynayacağım.
Tam da oğlum paraşüt daha önemli bak. Aşağı düşersin falan.
Yırtık balığını atayım mı o zaman?
Hayır, yine kullandım. Yırtık balonu mu? At.
Al şunu kullan. Al, yerim varsa al yani.
Portatif kullanıyorsan şu anda lootunda varsa şunları alabilirsin.
Oğlum şu dağa çıkalım ben. Şu dağa çıkalım bence ya.
Senin lootunda neler var?
Zıpkın. Şu balon var. Planör var. Bir de hani tuvalet şeyi atan var ya.
Tamam. Oo, lav çok yakın. Oraya geliyor lav Ali.
Oğlum dağa çıkıyoruz dağa.
Tam da oraya doğru geliyor alan.
Nasıl lan?
Ay alan demişim lav.
Gelsin bahane.
<laughs> Doğru, kaçarız. Bende zaten bir tane yırtık var.
Ha bende bir de levyeli tüfek var. Ama kafamıza bence
Bite he, bite. Oha lama.
lama mı nerede?
Oha gerçekten lama.
Oha nereden gördün?
<laughs> Ben neyim be? Onu almayak ya, ne gerek var?
Sen ne misin?
Abi arkaya baksana. Oy gidiyordum lan, lava gidiyordum. Arkaya bak arkaya. Abi ne güzel lan bura.
Gel şuraya bir base yapalım. Gel.
Dur dur, şöyle bir kapak resmi mi? Buraya kapak resmi koyacağım, gel. Dur. Şöyle yapalım.
Hadi hadi adam gelecek şimdi.
Tamam yaptık. Adam mı gelecek?
Ha, adam gelebilir yani. Tamam yeter bu kadar.
Arkadaşlar burası bizimdir. Biz bu arada büyük ihtimal buradan kaçacağız.
Bu da bizimdir oğlum.
Çıkacağız yani. Sonra altımızı falan kırmayak da bak.
Lan düşeceğim gibi.
<laughs> Ben de ya var ya, lav çok korkutuyor beni ya.
Ay.
Şu altımızı da yapsana ya.
Altımız derken?
Alt.
Altımız neresi?
Yani nasıl anlatayım sana? Altımıza da duvar koysana.
Altımıza niye duvar koyuyorum anlamadım ki. Var ya, koymasam oraya şey gidiyordun ha.
Aynen gidiyordum. Ben de korktum.
Hayatını kurtardım. Altta metal mi yapılmış? Ha yok, tamam bir şey yok, bir şey yok.
Ne? Okey, base'imiz hazır.
Oy. Bir an o şu kadar aradan düşülecek sandım ha.
Şimdi alan nerede?
Abi korkuyorum.
Tamam. Konforlu. Ne?
Korkuyorum aşağı düşeceğim diye.
Ne bebe? O zaman şöyle yapayım sana bebek. Sana bebek şeyi yapayım. Gel. Buraya gel. Dur şöyle.
Dur.
Lan yapma dur. Heh, böyle.
Oğlum hayır ya, yanlış yaptın.
Nasıl yapmamı bekliyorsun?
Böyle. <laughs> Daha mantıklı değil mi? Değil tabii ki de ya.
Hayır oğlum, öyle daha kötü. Öyle daha kötü.
Aa, drop yanımızda bu arada.
Ne?
Drop yanımızda. Ama lava düştü lan drop. Epic Games'e. Lan adam var.
O ses neydi lan? O ses neydi?
<laughs>
Oğlum videodan çıkacaklar şu an bence.
Korkuyorum. Altta adam var şurada.
Sık.
Şurada bak.
Nerede? Neredesin aşkım?
Biri yırtık mı ne bastı?
Buradayım aşkım.
Biri sanırım yırtık bastı.
Nerede?
Aynen, biri yırtık basmış. Oğlum bize geliyorlar. Havada. Şş, baktığım yere baksana.
Zıpkınımı aldım ben elime.
Abi hayır ya, gelmeyin.
Ora nere?
Perakendeye gidiyorlar. Bak.
Oğlum gitsinler. Ne var bunda?
Sıkmayak sıkmayak, boş ver, sıkma sıkma. Sıkma bak, ölürsek video gider.
Gitsin bahane. Senin videon.
Senin videonda görürüz o zaman canım.
He, yok yok tamam. Aa, adam canlandırdılar.
Biri birini canlandırdı. Perakende de mi yaptılar onu?
Uy!
Aynen. Ne? Ne oldu? Vurdun mu?
Adamı çarptım. Allah düşüyordum ha.
O neydi lan?
Ay o ne? Ne oluyor? O neydi kız?
Sıyırdı var ya. Oha, başka bir yerden de sıkıyorlar. Şuradan da sıkıyorlar.
Şurada şurada. Aynen. Bura.
Aa, sıyırdı. Abi altımızı falan kırmasınlar.
Ne oldu?
<laughs>
Korktum ya. Sen öyle nasıl merdiveni şey yapıyorsun? Çok zor bence.
Yaparız biz. Evet, zordu ilk başlarda ama sonradan yapabildim.
Yeah. Allah. Yanlış yere sıktım.
Abi ben şunu şöyle bir
<laughs> Lan adam geldi adam.
Hoş!
Adam geldi.
Ben kaçar.
Uy, zıpkınla aldım adamı.
<laughs> Adamı da kaçırdım. Adam yanımda.
Adamı zıpkınla aldım.
Yanımda, yanımda. Yırtıkla beraber ikimizi de uçurdum.
Ya pislik ya.
Bak şurada. <laughs>
Lan şurası, şurası. Çok korkuyorum.
Canı yok adamın.
Şurası. Yes be, yes be.
Lan sen mi aldın?
Ben aldım oğlum. Ne sandın beni?
Vay. Adam falan da alırmış.
Zıpkınla iki kişi aldım ben.
Ben bunun yerine bunu alacağım abi.
Zıpkın.
İki kişi ha? Vay vay vay.
Çok korktum.
Ali Bey neler de yaparmış.
Evet, zıpkınla hatta. Oğlum proluk işte. Proluktan buna denir.
Oğlum lav çok yakın.
Adamlar geliyor, adam gel. Ananı. Oh shit motherfuck you man. 31 vurdum.
28. Uçuyor adam.
Ananı. I am öldüm.
Onun arkadaşının da canı yok da.
Dikkat et, yandan adam feci sıkıyor. Şş, bak şu adam feci sıkıyor. Ondan kaç. Uy. Ne oluyoruz? Ne oluyoruz?
Abi ben kaçayım mı? Ben kaçar.
Hayır hayır kaçma. Beni burada bırakma. Beni burada bırakma.
Lan orada da adam var.
Vay be.
Abi. Sen ölmemiş miydin? Ben seni öldün sanıyorum.
Lan alan geldi. Vay be.
Oğlum ben seni kurtaramam.
Beni sattın demek.
Kurtaramam ki.
Beni sattın demek.
Aha tutabiliyorum.
Tut lan hadi.
Ali. Ali yaşıyorsun bu hayatı şu anda.
Ne? Evet arkadaşım, yaşıyorum.
Beleşe yaşıyorsun var ya, beleşçisin.
Oğlum bu video bomba oldu bence.
Bence de. Ama altımızda, tam altımızda lav var şu anda.
Hadi kaçalım buralardan aşkım.
Yok, tam altımızda değil. <laughs> Kaçalım aşkım.
Aşkım buralardan kaçalım.
Şuradalar. Bu arada hiç kimsenin canı yok lan.
Ora neresi?
Şurada. Hiç kimsenin canı yok.
Aşkım buralardan kaçalım.
Herkes beyaz yiyor. Herkes beyaz. Uy! Abi yapma be.
Ne oldu lan?
Sniper yedim. Can eşyası da yok ki buralarda. Abi şuradan şöyle yapabilir miyim?
Kaya şu üstümüzü kapatalım mı? Üstümüzü kapatalım mı?
Olur.
Şu alanda olan oğlum bir daha biz gideceğiz ki kaçmamız gerekiyor, alan var.
Tamam ben kapatırım.
Lan koyma boşuna, boşuna koyma.
Ya olsun. Oğlum ben korkuyorum lan.
Abicim senin can eşyan var mı?
Ha?
Senin can eşyan var mı?
Yok.
Birinin altını kırak bak.
Cıfır.
Şuranın.
Adamlar 21-7.
White mı?
Mavi. Allah alan gelmiş. Ananı sikeyim.
Kaçtım. <laughs> Tövbe.
Neyse.
Oğlum videodayız. Oha buradaki adamların lootu var, tamam.
<laughs>
Sniper var. Üf, loot'a bak.
Oğlum ben balonla uçuyorum lan. Ben balonla uçuyorum.
Fakir. Oha hem de ağır sniper.
Balonla uçuyorum. Geldim geldim. Allah.
Abi bu loot ne?
Lan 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 lan. Ha, ana. Oh tamam.
Abi hiç mi can eşyası olmaz ya? Sniper'ım var. Neredeler? Bu arada son 3 kişi. Önümüzdeler.
Onunu kafamın içinden geçiyorlar. Lan.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Lan yanımızdaymışlar.
Sizin ben var ya. Oğlum şuradalar.
Sniper'lıyor bak birini. Gördüm gördüm. Birini sniper'lamaya çalışıyor bak. Hı.
Amına kodum gel lan buraya.
Hadi be, adam havadayken vuruyordum tam. Kır kır kır. Hop.
Vaa!
Lan kendi şeyime vurdum. Bak sen orayı kırıyorsun, ben vuruyorum.
Ya adamda kaç loot var lan?
Sen şurayı kır. Sen şurayı kır, ben vuruyorum onu. Lan adam aşağı atladı.
Kırıyorum, kırdım.
Adam aşağı atladı.
Nereye atladı lan?
Psikopat aşağı atladı.
Temelden mi kırsak?
Olur. Diğer taraftakiler de bakıyor bak. Ona bir tane adam ona gitti. Onu kim aldı?
Beni koru, beni koru, beni koru.
Adam. Sen nasıl koruyayım? Bak sana bakıyorlar.
Pislik, oha adamlar. Uy, korkuyorum arkadaşım.
Abi üstüne drop düştü, onu al.
Uy, bayıldım.
Helal lan sana.
<laughs> Bayıldım, bayıldım.
Helal sana, helal.
Orada adam vardı.
Gördüm gördüm.
Dur orayı kır. Kır orayı.
Full darla darla. Oğlum benim araya mermim çok az.
Şurada adamlar.
Bu arada son onlar. Biz onları alırız ki.
Hadi be. Lan önüme.
Lan ya. Ali beni tutman lazım.
Lan.
Gel beni tut. Tut. Tut tut.
Yanıma gel, yanıma gel. Aşkım yanıma gel. Ah ah.
Alan dur, alan dur, alan. Gel gel biraz daha buraya gel.
17. Öldüm lan, öldüm.
Lan nasıl öldün?
Oh.
Arkadaşlar adamın 4 canı var. <laughs> Adamlara bak bir de dans ediyorlar.
<laughs> Ya.
Pislikler ya. Beleşçiler var ya bunlar. Ya arkadaşlar çok iyi gitmiyor muyduk abi?
Ya of ya.
Beleşçiydik ne güzel.
Adam o bunu at, bunu at vallahi bunu at.
<laughs> Atacağım atacağım. Arkadaşlar bu Fortnite videosu da bu kadardı. Belki bir tane daha lav videosu çekerim, bilmiyorum. Umarım videomu beğenmiştirsiniz. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ali'nin de büyük ihtimal kanalı açıklama kısmında vardır. Tabi kurduysa. Bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.